Efendi'yi lütfen alkışlarınızla sahnemize davet ediyoruz. Sayın Başkan, buyurun.
Okay. Çok değerli Ukrayna Başkonsolosu, saygıdeğer eşi e, ve burada bugün bizlerle beraber olan çok değerli Hatay milletvekillerimiz, değerli Küçükçekmece Belediye Başkanımız ve Hatay'dan bize bugün misafir olan değerli belediye başkanlarımız, il başkanımız ve heyeti, burada bizimle birlikte olan değerli siyasi partilerimizin yöneticileri, temsilcileri, parti meclis üyemiz, ilçe başkanımız, meclis üyesi arkadaşlarım, İ E T T alanı içerisindeyiz ve İ E T T'nin çok kıymetli e, çalışanları, yöneticileri, genel müdürü, sizlerle birlikte olmak benim için bugün ayrı bir önem taşıyor elbette. Gerçekten barışçıl ülkemizin e, dünyaya, bölgesine ve yurt içine baktığındaki en kıymetli ilkesinin belki de tezahürü olarak biz e, Odessa'ya, kardeş şehrimize yaşanan savaşta mağdur olan bölgelerde katkı sunması adına verdiğimiz desteğin bir bölümünü daha bugün sizlerle gerçekleştirmenin onurunu yaşıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün en güzel fotoğraf elbette bize eşlik eden sevgili çocuklar. Ee, burada onlara elbette bu konuşmalarımı özetleyecek olan arkadaşlarımız vardır. Mutlaka e, belli duygularımızı onlara yol gösteren ve tercüme eden arkadaşlarımız burada olan konuşmalarımı sevgili çocuklara da gençlere de aktarmasını dilerim. Öncelikle şunu söyleyeyim, dünyanın bütün çocukları kardeştir ve bugünlerde açıkçası hepimizin bilmesi ve sahip çıkması gereken gerçek budur. Bu gerçeği unutanlar çocukların kardeşliğini yok etmeye çalışanlar olabilir. Ama biz ülkemizde muazzam bir mirasa sahibiz. Yurtta barış, dünyada barış diyen Atatürk'ün izinden gideceğiz ve savaşlar son bulsun, dünyanın bütün çocukları barışa kavuşsun diye elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapacağız. Yılmadan, usanmadan Ukraynalı ve Filistinli çocukların en kısa sürede barışa ve huzura kavuşmalarını talep edeceğiz.
Bugün gönlümüzün ve şehrimizin kapılarını kırk beş Ukraynalı çocuğumuza açıyoruz. Onları İstanbullu kardeşleriyle buluşturacak, en güzel şekilde İstanbulluların vicdanıyla birlikte ağırlayacağız, misafir edeceğiz. Sevgili Ukraynalı çocuklarımıza ve değerli refakatçilerimize hepinizin huzurunda hoş geldiniz demek isterim. Geçtiğimiz yıllarda da gerçekleştirdiğimiz etkinlikte bizimle işbirliği yapan Sayın Odessa Belediye Başkanı Gennady Trukhanov'a tüm ekibine teşekkür ediyorum. İstanbul, sevgili hemşerilerim, Odessa ile bin dokuz yüz doksan yediden bu yana kardeş şehirlerdir. Biz bu ilişkiyi hiçbir zaman protokolden ibaret bir durum gibi görmedik. Her zaman gerçek bir kardeşlik duygusuyla yaşamak ve yaşatmak kararlılığında olduk. Bu anlayış içerisinde savaş koşullarıyla mücadele eden kardeş şehir Odessa'ya bugün on adet İ E T T otobüsü hibe ediyoruz. Dilerim bu otobüsler Odessa'daki zorlu ulaşım şartlarını biraz olsun iyileştirecek ve oradaki savaşın zorluğu altında zulüm gören insanlar bir nebze olsun çağdaş bir hizmetle buluşacaklardır. Bundan sonra da bu desteklerimiz devam edecek. Daha önce de Odessa Belediye Başkanı'nın talebi üzerine kırk bir, kırk bir adet jeneratör ve insani yardım malzemelerimizi içeren beş adet tırı yollamıştık. Yine aynı şekilde Polonya'ya ilk dönemde giden, Ukrayna'dan göç etmek zorunda olan, e, Ukraynalı, e, insanlara, komşulara buradan Polonya'ya, Varşova'ya tırlarımızı yollayarak insani yardımda bulunmayı kendimize sorumluluk edindik. İhtiyaç olduğu her ortamda saygıdeğer başkonsolos ve ekibiyle her zaman istişare halinde oluyor ve, e, savaş altındaki insanlara, ki başta çocuklara destek olma konusunda özenli bir gayret gösteriyoruz. Refahımızı ve mutluluğumuzu unutmamalıyız ki birbirimizi yok ederek değil, birbirimizle paylaşarak, yardımlaşarak sağlamanın mümkün olduğunu bilmeliyiz.
Farklı dilleri konuşsalar da yeryüzündeki tüm çocuklar evrensel bir dille anlaşırlar ve kaynaşırlar. Çocukların o çok iyi bildiği dil, büyüklerin ise maalesef unuttuğu dil. İşte o dilin adı aslında sevgidir, dostluktur. O dil barışın ve kardeşliğin dilidir. Dünyaya hakim olması gereken işte bu dildir, bu anlayıştır. Yeryüzünün bir an önce barışa ve huzura kavuşmasını diliyorum. Sevgili hemşerilerim, bakınız, Filistin'de zulüm altında bulunan çocuklar, kadınlar, benzer bir durum Ukrayna'da. Öyle canımızı yakıyor ve acıtıyor ki bu konuda hep birlikte özellikle bu coğrafyanın, kuzeyimiz olsun güneyimiz olsun, barıştaki teminatı olma konusunda kararlı bir millet, kararlı bir devlet olmak zorundayız. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün o yurtta barış, dünyada barış ilkesinin bir sulhçülük ilkesine dönüştüğü, sulhün, barışın teminatı olmak aynı zamanda elbette ki güçlü bir devlet ve güçlü bir millet olmak anlamına gelir. Kalkınmacı, üreten, iyi eğitim alan, çağdaş unsurlarıyla bu çağın bütün unsurlarını yakalayan bir ülke olmak demektir. Bu duyguyla biz çevremizde olan bütün huzursuzluklara gereken tepkiyi gösteren, gösterdiği tepkinin de karşılık bulduğu bir ortamı yakalayan bir toplum, bir millet ve bir devlet olmak zorundayız. Bu bölgenin buna ihtiyacı var. Onun için sulhçuluk dediğim bakış açısı ve anlayış en çok ihtiyaç duyulan bu bölgede ülkemizin asla vazgeçmeyeceği, asla uzaklaşmayacağı bir anlayıştır. Biz savaşa hayır derken sadece savaşa hayır değil, teröre de hayır diyoruz. Terörist eylemlere de hayır diyoruz. Ama terörist eylemi kendi eliyle üreten ve bir suikate, suikaste dönüştüren bir süreci yöneten ülkenin bu tavrına da hayır diyor ve kınıyoruz. Yani bir ülke, bir devlet terörist eylemle suikast düzenliyorsa bu o devletin ve o milletin Yaşamı boyunca alnından silemeyeceği bir kara lekedir. Bu bağlamda çevremizde oluşan bu tür suikast girişimlerine, terör eylemlerine ve savaşa kayıtsız şartsız hayır deme kararlılığını gösteren bir anlayış temsil ettiğimizi buradan bu güzel günde sevgili çocukların huzurunda böylesi bir anlayış için mücadele edeceğimizi evrensel bir dille haykırarak dile getiriyoruz. Barışın ve sevginin hoşgörü kentinin İstanbul olduğunu ve olmaya devam edeceğini de ilan ediyoruz. Bu şehir aynı zamanda bölge şehirleri için de barışın, huzurun ve aynı zamanda hoşgörünün teminatı olmaya devam edeceğini belirtiyor. Bu İstanbul halkı adına Odessa'ya gönderdiğimiz otobüslerin Odessa halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Buraya gelen sevgili Ukraynalı çocukları da sevgiyle kucakladığımı belirtiyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli misafirlerimiz, şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ukrayna'dan gelen çocuklarla bir fotoğraf çektirecek. Otobüslerin önüne lütfen gelmeyiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Yalnızca Sayın Başkonsolosu alacağız. Hatay'dan gelen misafir milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız ve il başkanımızı sahnenin önündeki merdivenlere lütfen davet ediyorum. Fotoğraf, fotoğrafı burada alacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın milletvekillerim, belediye başkanlarım lütfen buyurun. Fotoğraf çeken arkadaşları biraz daha geriye davet edelim lütfen. Bir iki adım daha geriye lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Kardeş şehir Odessa'ya İstanbul'dan selamlarımızı yolluyoruz. Otobüslerimizi kalbimizle birlikte onlara yolluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'umuza gelen tüm öğrenci kardeşlerimize de.